Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mehmet Günsür imzalı İçeriye Bakan Kim adlı bir kitabı konuşacağız. Kitabın ilk baskısı bu. Daha sonra da arkadaşlar Everest Yayınlarından çıkmış bir baskısı var. Şu şekilde göstereyim. Ben ikisini de aldım. Şimdi ilk baskıyı okuduğum için bundan devam edeceğim. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Ferit Edgü diyor ki, dün akşam o güzel öykünüzü İçeriye Bakan Kim'i okudum. Nicedir böyle güzel bir öykü okumamıştım. Tadı damağımda kaldı, bilesiniz istedim. Semih Gümüş de şöyle diyor arkadaşlar. Mehmet Günsür tek öykü kitabında belli ki uzun bir okuma ve kendini dinleme sürecini dışa vuruyordu. Yeni bir yazarın yayınladığı ilk öykülerden çok yayınlamakta ivecenlik edilmeden olgunlaştırılmış, yazarını merak ettiren öyküler vardı. Kısa öykünün gerektirdiği bütün öğelerin ustaca yazıya geçtiği bu öykülerden sonra çok az öykü yayımladı Mehmet Günsür. Belki kusursuzluk arayışından sonra gelen Hırça Mapası ve İçeriye Bakan Kim adlı öyküleri de bu tutumunu kanıtlıyor diyor Mehmet Günsür. Yani kanıtlıyor demek istemiş olabilir. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. İçeriye Bakan Kim? Benim Mehmet Günsür'den okuduğum ilk kitap oldu. doksan beş sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap, Kuyu, Karşılaşma, Caique, Harika Çocuklar, Muazzez Öldükten Sonra, Stinea'da, Bir Resmin İçinde Kaybolup Giderken, Vixit, Nasıl Dinlenilir, Coğrafya, Hırça Mapası, İçeriye Bakan Kim, Valette, Limanda Kayıklar ve Alamatra Yapılırken olmak üzere toplam on üç öyküden oluşmaktadır. Günsür bu öykülerde gündelik yaşam, aşk, kadın erkek ilişkisi, ticaret ve hatıra gibi temalara ağırlık vermiştir. Mehmet Günsür bu kitabıyla iki bin üç yılında kırk dokuzuncu Sait Faik Hikâye Armağanı'nın sahibi olmuştur arkadaşlar. Benim de bu armağanı alması yönüyle dikkatimi çeken bir kitap oldu. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Mehmet Günsür, İçeriye Bakan Kim? on yedi. Yakınlık cesaret gerektirir. Yakınlıkta risk kaçınılmazdır. on yedi. Benimse kendimden başka kimseyle problemim yoktu. yirmi sekiz. İçe bakmayı önemsediğimiz zamanlardı. otuz iki. İnsanlara bana nasıl davranılmasını istiyorsam öyle davranmaya çalışırım.
otuz dört. Başarılı bir akademik kariyer neden bırakılır? otuz dört. Zaman zaman çalkantılar yaşansa da yolunda giden bir evlilikten neden vazgeçilir? otuz beş. Bir insanın düşüncesi her şeyden önce özlemi değil midir? otuz beş. İnsanların daha büyük bir yaşamın başka bir yaşam anlamına gelmeyeceğini neden anlamak istemediklerini düşündüm. otuz altı. Yalnızca en iyi bildiğinizi yapın. otuz altı. Tek engel, tek kazanamama erken ölümdür. Biliyor musun? otuz altı. Umut etmekten vazgeçerek çarpışmak yani. Dikkat et. Umutsuzluk demiyorum. kırk iki. Herkes birbirini tamamlıyor. kırk sekiz. Bildiğimi bilmek iyi geliyor. kırk sekiz. Yalnızca uzun bir yalnızlığa ihtiyacım olduğunu biliyorum. kırk dokuz. Konuşmayanların bilerek kaybetmek istedikleri için konuşmadıklarını da düşündüğüm olur. kırk dokuz. Beni izlemek isteyenleri sarhoş eden bir rüzgarım var. elli iki. Kendini bu kadar dolaylı ifade etmekten yorulmadın mı bu yaşa kadar? altmış dört. Biliyor musun, seni bahçelerimde uyuttum, seni duvarlarımda sakladım. altmış beş. Susuyorlar ve susarak gövdeleri birbirinin içinde bir kez daha eriyor. yetmiş yedi. Ben aslında doğduğum evde ölmek isterdim. yetmiş yedi. Şimdi herkes var, hiçbir şey yok. yetmiş dokuz. Her şey çok fazla gerçek. seksen. Efendilik taklidi yaparken kasılıp kaldım piyasa ekonomisinde. seksen bir. Şimdi yalnızca aralarında uzun boşluklarla cümleler var. seksen dört. Her biri birer okyanus kadar derin ve vahim insanlardır. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Beğenerek okuduğum bir kitap oldu. Sait Faik Hikaye Armağanı'nı almasında bu yönüyle son derece haklı olduğu kanaatindeyim. Yani hak ederek almış kitaplardan birisi daha Mehmet Günsür imzalı İçeriye Bakan Kim adlı bu güzel kitaptır. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle üniversite birinci sınıftan başlamak kaydıyla daha üst seviyelerdeki eğitim kademelerinde bulunan ya da mezun olmuş kimselere gönül rahatlığıyla Mehmet Günsür imzalı İçeriye Bakan Kim adlı bu güzel öykü kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.